Efendim merhabalar. Şu an Bursa'dayız. Suuçtu Şelalesi'ndeyiz. Muazzam bir manzarayla, müthiş bir atmosferle, harikulade bir ortamla karşı karşıyayız efendim. Gerçekten burası insanın gönlünü serinletiyor, kalbini rahatlatıyor, ruhuna sekinet veriyor. Müthiş bir ortam var burada. Su sesi adeta insana şifa veriyor efendim. Görüyorsunuz burada bir şelale, küçük bir şelale. Yukarıda adeta muazzam bir şelale. Her bir zerresi adeta kalbin ritmini ayarlıyor gerçekten. Bir şifa deposu diyebiliriz buraya. Bir şifa yeri diyebiliriz buraya. Bir rasathane diyebiliriz buraya efendim. Harikulade bir ortam var burada. Gerçekten ormana baktığımız zaman adeta gökyüzü, yeryüzü, orman adeta buraya müthiş bir şekil verdi. Muazzam bir ortam oluşturdu. Se- şelale, su sesi ise ortama ahenk veriyor efendim. Müzikal bir ortam, muazzam bir manzara var burada gerçekten. Siz de ruhunuzun rahatlamanı istiyorsanız, sekinet bulmak istiyorsanız mutlaka Bursa'ya geldiğinizde Suuçtu Şelalesi'ne gelin efendim. Suuçtu Şelalesi'nden herkese iyi günler efendim. Esen kalın.